Bugün Noel anne. Noel anne gibi hissediyorum, böyle kırmızılı ve böyle şey saççıklarımda şey. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ilk defa böyle bir konsept deniyorum. Hep beraber, keşke hep beraber olsun. Sizinle hep beraber bütün gün geçmiş, şu an kamyon geç. Daha kaotik olamazdı en baştan. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayağıdır yapmayı düşündüğüm ve bayağıdır da ertelediğim için her şeyin daha kaotik olduğu bir video çekiyoruz. Beraber Reset Vlog. Reset Vlog dediğime göre. Şöyle, bu video aslında şu an karar verdim. 4 farklı kısımdan oluşacak. Beraber, keşke beraber olsa. Odamı temizleyecek. Ki odam gerçekten çok dağınık. Birazdan gösterdiğimde anlayacaksınız. İkincisi, beraber dolabımı temizleyecek. Onun dışında size odam için aldığım şeyleri göstereceğim. Öyle odamı ferahlattıktan, temizledikten sonra odamı düzenleyecek ve biraz daha böyle yeni yıl ya da böyle daha cozy, daha böyle sıcak havalara kendimizi ve odamızı, çevremizi yani hazırlayacak. Umarım severek izlersiniz. Hatta umarım size de motivasyon olur da benimle beraber siz de videoyu açıp bir şeyleri tertiplersiniz, temizlersiniz. Ben genelde böyle videoları izlediğimde çok motive olurum diye hem çekmesi beni daha çok motive edecek hem de başkaları izlerken motive olsun diye böyle bir şey çekmek istedim. Odamı temizlemekle ve odamı tertiplemekle part 1 ile başlayalım. Bakın. Bakın. Merhaba. Başka bir güne hoş geldiniz. Bugün odamı toplamaya başlayacak. Başlayacak derim. Çünkü birazdan göstereceğim ve göreceksiniz ki biraz fazla dağınık. Ama burası judge free bir zone. Yani eleştiriye açık değiliz bu konuda. Burası yargıya kapalı bölge. Bir odamı göstereyim. Belki odası gerçekten dağınık olanlara da motive olmuş olur aynı anda ki odalar dağınık olabiliyor. Ve benim odam çok hızlı dağılır. Çok seri yani. 2 haftada bu hale geldi bu oda. Zaten rezil. Neyse böyle. Odamın her köşesinde başka kıyafetler. Yani kısacası Şimdi kendime, siz böyle konuşayım. Şimdi kendime podcast tarzı bir şey açacağım ya da böyle dinleyip aynı anda iş yapabileceğim ve ilk olarak yatağımı dürmekten başlayacağım. Sonra kıyafetlerimi kaldıracağım. Daha sonra ıvır zıvırlara geçecek. Evet, mesela yatağımı yaptım ve çevrede kıyafetler falan vardı. Onları düzenledim. Buraya geldim. Ama burada takılıyorum. Çünkü böyle tıkanmalar yaşarım odamı toparlarken. Böyle şey olurum. Bunların yeri neresidir? Bunları nereye koymam lazım? Mesela derim ki tamam, bunları makyaj masama koymam lazım. Sonra makyaj masama bakarım. Makyaj masam da aynı derecede dağınık. Derim tamam, bunları işte resim eşyalarımın yanına koymam lazım. Ama resim eşyalarımı da daha düzenlemedim falan deyince burası tıkanır ve böyle kalır ve ben bunun içinden çıkamam. Genelde birinin yardımına ihtiyacım olur. İşte arkadaşlarım gelir, yeğenim gelir, annem falan gelir. Kendi başıma bu tıkanmanın içinden çıkmakta zorlanırım aslında. Selam. Son videodan buraya 4-5 gün geçti ve itiraf etmek istemesem de ben tekrar dağılıyorum. Zaten burayı topladıydım. Gördüğünüz gibi. Aynı, sadece yatağım yapılı değil. Yok işte pijamalarım burada falan. Aynı. Ekstradan hiçbir şey eklemedim ama ekstradan hiçbir şey de kaldırmadım. En son burayı toplamaya oturduydum. Fakat burayı toparlamak bana çok yapamadım yani. Çok zor geldi yani. Aslında çok zor değil ama bakarım ve derim ki bunları ben nereye koyacağım? Üstüm hep kedi tüyü, Bambi üstümde yatırdı. Derim ki hayır ya, oturduğumda bütün odaya pırıl pırıl yapmam lazım. Bu mentalitede olmamak lazım. Yani hayır, tek oturuşta hepsini temizlemek zorunda değilim. Yavaş yavaş. O yüzden şimdi biraz enerjim var. Yarın da son projemi teslim edeceğim. Final vizelerimin. Vizelerimin son projesini de yarın teslim edeceğim aslında. Onu da yapmam lazım. Ama şu an bunu yapmak ve onu <laughs> ertelemek için çok iyi bir fırsat. O yüzden burayı elimden geldiği kadar, burayı çok azıcık bir şey gözümde büyütüyorum. Sadece elimden geldiği kadar temizleyeceğim. Kendime 20 dakika veriyorum. Bir şeyleri tertiplemek isterseniz ama nereden başlayacağınızı bilmezseniz ya da işte Allah'ım çok uzun sürecek, çok vakit harcayacağım falan diye düşünürseniz sadece kendinize 20 dakikalık bir zamanlayıcı kurun ve 20 dakika boyunca tertip yapın, temizlik yapın. Aslında bunu bir rutin haline getirdiğinizde ve sadece 20 dakikanızı ayırdığınızda bir süre sonra o 20 dakikadan çok hızlı, çok daha kısa bir süre içinde aslında tertip ve temizlik yapabileceksiniz. Kendime 20 dakika verip burayı temizleyeceğim. Bir şimdiki halini göstereyim size. Bir de sonrakini çekerim çünkü sanırım buna timelapse kurmayacağım. Çünkü güzel bir açı yok. Önünde duracağım, göremeyeceksiniz. Burası şu an böyle. <laughs> Ve bir de tabii çekmece var. Şimdi şu an durum bu. <laughs> Çekmeceyi yapmadım. Ama başka bir çekmece yaptım onun yerine. Burası böyle. Buradaki çekmeceyi toparladım. Part 2. Dolabım. Ay. Ve bu tarafta var tabii ama siz onu şu an. O taraf kötü değil. Ben başlıyorum. Bunu tek günde bitireceğimin hiçbir garantisi yok. Ama artık yani giyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ve madem odamın da çoğunluğunu tertipledim, dolaba geçebiliriz bence. Şu şekil. Wow, yapacak bir şey yok. Şimdi bu sırayla gideceğim. Before after'a hazırsak. Hazırsak. Hadi. Annemle beraber yaptığımı söylemem gerek. Bu taraf ve de işte burası da tamam. Bunlar benim dolaba koyacağım şeyler. Bunlar da yazlık diye kaldıracağım şeyler ki birçok yazlığım hala burada durur. Bunlar da yazlıklarım ama dolap kısmını da tamamlamış olduk. Evet, şimdi odamı daha şimdi temizlemedim ama bu kısmın aslında odamın her tarafını tertipledikten sonra olması gerekir. Oradan oraya geçiş yapacağım. Şu an sadece heves ettim aldığım şeyleri de size gösterip yerleştireyim diye. İki farklı, üç farklı gün farklı yerlerden farklı şeyler aldım. Denk geldi daha doğrusu. Aa dedim bunu alayım falan filan. Ben bunları size gösterip böyle kısa bir haul yapmak istedim. Yani göstereyim böyle ne aldım falan filan. Şimdi bunu yapacağım. Aslında bu kısmın odamı tamamen tertipledikten sonra olması gerekir. O yüzden öyleymiş gibi hayal edin. Çünkü tam burayı tertiplerdim ki dedim ah ay. Sürekli videolarım düşüyor. Daha çok görürsünüz dağınıklığı şu an ama. Neyse dedim aldıklarımı bir göstereyim. Çünkü hem ortalıktan kalsın, bir sürü şey aldım da. Bunlardan birçoğunu odam için aldım. Başka şeyler de aldım. Onları da göstereyim arada yani ama. Böyle bir makyaj çantası aldım. Böyle ya basit görünür. Ben böyle dışarıdan bakınca bu ne be falan dedim ama uzun süredir böyle bir şey arardım. Nasıl? Burada ayrı cebi var. Burada ayrı cebi var. İçinden de bir sürpriz çıktı. Unuttuydum bunu buraya koyduğumu. Bunlar wax, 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 V ve W'nun farkını hala öğrenemedim. Wax. Bunlar wax melt. Yani Mum gibi bir yapıları var bunların. Ve bunları buhurdanlığınızın altına, buhurdanlık değil ya. Böyle bir şeyin içine koyarsınız. İçine mum yakarsınız. Buraya koyarsınız. Buradan çıkan ateşle de işte buradaki bu şey, bu yani erir. Ve çok güzel bir koku çıkar. Bir sürü mum aldım. Güzel de kokarlar. Şey için aldım aslında. O az önce anlattığım aparatın içine koyacak mumum yok. Yazar mı bunun ne koktuğu? Gene başka wax melt'ler aldım. <laughs> Bunlar böyle yıldız gibi görünür ve şey yeni yıla özel. Şöyle parlamasa da görseniz. Gingerbread'li, yani tarçınlı kurabiyeli gibi kokması lazım. Tamamen tarçın kokar. Yani kurabiye değil, tarçın. Bu da vanilya tütmeli güya ama ah, bu ilk tütlediğimde bu daha çok tarçın tüterdi şimdi. Oh. Hoşuma gitti. Oh. Umarım bu videoyu birkaç güne bitirip atarım. Bir de şey aldım. Yağ aldım. Aynı şekilde o şeyin içine de, o oil burner'ın içine de koyabilirsiniz, yansın. Böyle şeyler olur ya, içinden duman çıkar. Onlara da koyabilirsiniz. Ben odamın güzel kokmasını çok severim. Çok da özen gösteririm odam güzel koksun diye. Bir sürü mumum vardır. Mum yakmayı zaten çok severim. Böyle şeyler falan. O yüzden böyle Christmas seti yaptık kendimize. Biraz daha mum aldım. <laughs> Böyle bir şey aldım. Bunun araba versiyonu. Arkasından klimayı falan yaktığınızda içine koyduğunuz yağın ya da işte suyun, bunun içine su da koyabilirsiniz. Buna su koyamazsınız. Niye su dedim acaba? Yağın falan kokusunu çıkarır. Böyle arabanıza takarsınız ve işte üfürdüğünde buradan, ben klimayım şu an, üfürdüğümde buradan güzel. Oh, zaten kokusu var. İnanmıyorum. Bu ilk defa böyle bir şey buldum ben. Ya da işte fark etmedim. Yani böyle bir şeyin varlığını gene unuttuydum. Böyle bu aralar aa böyle bir şey vardı diye hatırladığım çok şey olur. Bu textile fragrance, yani tekstil ürünlere sıktığınız koku. Şeker gibi kokar. Sevdim aslında bunu o yüzden. Koltuklara falan bile sıkabilirsiniz herhalde. Yani ne kadar lüzumu var onun emin değilim ama hoşuma gitti. O yüzden böyle bir şey almak istedim ve aldığım için de mutluyum. Sonra alırken aşkımdan öldüm.
Tuz lambası şeklinde, böyle tuz lambası şeklinde mumluk. Bayıldım. Bir de benim tuz lambam var zaten. Yan yana koyacağım. Bunun içine mum yakacağım. Orada da tuz lambam yanacak. Mükemmel olacak. Bu kadar aldıklarım. Şimdi siz acaba ne izleyeceksiniz bu klipten sonra? Acaba bunu nasıl kurgulayıp montajlayacağım? Bir de videonun başında işte 5 parçaya ayrılacak, 4 parçaya dedim. Bir onu halletmek lazım. Şimdi ben tertip yapmaya dönüyorum. Tertip temizliğe dönüyorum. Siz de dolap temizliğine dönüyorsunuz belki. Yoksa ben ondan bitirdim. Belki de siz odamı bu malzemelerle dekore etmeye gidiyorsunuz. Bilmiyorum. Görelim bakalım. Selam. Benim artık bu videoyu bitirmem lazım. Birçok kısmını tertipledim aslında odamı da tam böyle tam istediğim yerde değil. Ve artık böyle sizi bir hızlı çekime alayım. Böyle beni rahatsız eden küçük yerleri de tertipleyeyim. Ve daha sonra odamı dekore etmeye başlarım. Yani son bölüme geçmiş olmamız lazım. Ya acaba videonun başında kaç bölüm yapacağım dediydim. Ama dördüncü bölüme, yani odamı dekore etmeye şu an geçiyoruz. Elimden geldiği kadar video kaotik olmasın diye montajlarken uğraşacağım. Ama hızlı bir son tertipleri yapıp odamı böyle kış, Christmas cozy vibe'lara hazırlayalım. Böyle güzel bir duvara asmalık örtüm var. Şimdi birkaç tane posterim var. Onları asacağım. Bunu mesela çok asmak isterim. Çünkü çok tatlı bir poster. Şeyin, Tyler the Creator'ın. Buna bayılırım ya. Mükemmel bir poster gibi gelir bana. Böyle. Bunu amcamdan aldım. Çok beğendim. Dedi senin olsun. Bunu da bir yere koydum. Burada dünyanın en tatlı şeyleri var. Şeyi bir tane almışım. Eksik olmayayım. Böyle. Amsterdam'dan aldıydım kendini. Böyle 3 boyutludur. Hoşuma gider. Eğer izlemediyseniz de Amsterdam vlogumu buralara bir yere linkliyorum. Kesinlikle gidin izleyin. Bence çok eğlenceli bir vlog olduydu. Bunu da oradan aldıydım. Buradaki ister miyim istemez miyim zamanında astıydım bunları başka yerlere. <laughs> Çok tatlı. Asmayabilirim. Bunların bu arada hepsini Pinterest'ten bulduydum. Eğer beni Pinterest'ten takip etmek isterseniz onu da buraya bir yere koyarım. Pinterest'e bakmışken Instagram'a da bakın. O da burada. Ben şeyi çok severim ya. Keith Haring'i çok severim. Neden bilmiyorum, çok hoşuma gider işleri. Yani squiggly lines diyebilirsiniz. Squiggly lines. Ama bilmiyorum, çok hoşuma gider.